Şimdi bu ana kadar C N C torna tezgahlarında, tezgahlarının tipleri, yapıları, eksen konumları ile ilgili konuştuk. Bunları anlattık. Karşılaştığımız problemleri, dikkat edilmesi gereken hususları anlattık. Şimdi de C N C işleme merkezleri ile ilgili benzer unsurlara değineceğiz. C N C işleme merkezleri birden fazla tipe ayrılır. Bunlardan en çok bilineni C N C dik işleme merkezidir. İş mili yapısı dik olarak konumlandığı için şekilde de görebileceğiniz gibi buna dik işleme merkezi ismi veriliyor. E, tabii dik olduğu için bunun yatayı da var. Yani iş mili konumu yatay olarak duran, yine fotoğrafta gördüğünüz gibi yatay olarak iş mili konumlanan tezgahlara da yatay işleme merkezleri ismi veriliyor. Ee, ama tek ikisi arasındaki tek fark bu değil. Ee, yatay işlem merkezleri çok daha fonksiyonel makinelerdir. Dik işlem merkezleri sadece dik oldukları itibariyle sadece parçanın e, üste bakan dik işleme merkezi iş miline dik olan yüzeyini işlemeye imkan tanır. Diğer e, yan tarafları işleme imkanı sunmaz. Ama yatay işlem merkezinde iş mili yatay olduğu itibariyle ve bir de ilave döner eksenimiz olduğu itibariyle parçamızın en kötü en az üç kenarını aynı bağlamada işleme imkanına sahip oluruz. Bir de yatay işlem merkezleri kendi standartlarından dolayı palet değiştirmelidir. Yani dik işlem merkezinde bir adet tablamız vardır. Buna iş parçamızı bağlar, işleriz. Ama bittiği zaman tezgahı durdurup bitmiş parçayı söküp yerine yeni ham madde bağlarız ve bu süre zarfında tezgah durur. Yani talaş kaldırmaz. Bize katkı sağlayacak iş yapmaz. Daha sonra biz kapağı kapatıp start'a basınca yeni parça bağladıktan sonra işlemeye geçer. Ama yatay işlem merkezinde çift palet olduğu için videolarda göreceğiniz gibi e, paletin bir tanesi içeride işlenirken bizler dışarıda atıl pozisyondaki palete yeni parça bağlayabiliriz. Dolayısıyla e, yaklaşık tezgahına göre değişiyor ama beş ila yirmi saniye arasında paletler kendilerini değiştirerek dışarıdaki yeni bağladığımız parçayı içeriye, içeride işlenmiş olan parçayı da dışarıya vermek suretiyle yani yaklaşık on on beş saniye civarında ortalama sürelerde parçaları değiştirebiliyorlar. Bu yüzden yatay işlem merkezlerinin fonksiyonellikleri dik işlem merkezlerine göre çok daha fazla yüksektir. Ama birinci bölümde C N C torna tezgahlarındaki tezgah seçimi konusunda da belirttiğimiz gibi maalesef bizim endüstrimizde Belli sebeplerden dolayı yatay işlem merkezi yerine dik işlem merkezi daha fazla tercih ediliyor. Oysa ki yatay işlem merkezinin fonksiyonelliği dik işlem merkezine göre çok daha yüksektir. Şöyle bir mukayese etmeye kalkacak olursak, yatay işlem merkezi çift paletlidir, dik işlem merkezi tek paletlidir. Dolayısıyla birinde parça değiştirmek istediğimizde tezgahı durdurmak zorundayız. Diğeri tezgah sürekli olarak iş yapmaktadır. Parçayı biz dışarıdaki palette değiştirdiğimiz için. Dik işlem merkezlerinin takım magazinleri yatay işlem merkezlerinki kadar bol değildir. Dolayısıyla daha fazla parçayı işlemeye yönelik takımları dik işlem merkezinin magazinlerine, magazinlerine dizemeyiz. E, adetleri yeterli olmadığı için. Genellikle dik işlem merkezleri yirmi dört ya da otuz takımlı oluyor. Ama en az takım magazin adedine sahip yatay işlem merkezi kırktan başlıyor, altmış oluyor, doksan oluyor, yüz küsür oluyor, üç yüze varıncaya kadar belki daha fazla olanları da vardır. E, bu kadar magazin kapasitesine sahip oluyor. Bu kadar takımı dizebiliyoruz. Dolayısıyla biz dik işleme merkezinde bir parça e, yapmaya başladığımızda magazini o parça işleyecek takımlarla dolduruyoruz. Ama bir sonra işleyeceğimiz parçanın takımlarını magazine dizemiyoruz. Yerimiz yok çünkü adet sınırlı. Oysa ki yatay işlem merkezlerinde iki, üç, belki dört parçalık e, parça işleyebileceğimiz takımları magazin adedinin fazla olduğundan dolayı hepsini dizebiliriz. Ve parçalarından parçalara geçerken, yani bir işi bitirip bir başka işe başlarken bir daha tekrar takımları hazırlamakla uğraşmayız. Bu da bize çok ciddi bir setup süresi, yani ilk ayar süresi kazandırır ki bu dediğim gibi zaman çok önemli. Zaman büyük maliyet. Zamanları oldukça düşürmüş oluruz. Keza yatay işlem merkezlerinin süratleri de dik işlem merkezlerine oranla, tabii her marka için değil bu ama genellikle daha yüksektir, daha hızlı işlerler. Ve dik işlem merkezlerinin hareket kapasiteleri daha dikdörtgene, dikdörtgendir. Yatay işlem merkezlerinki daha karedir. Bu da kalıp üretiminde kalıpçıların daha sevdiği, daha hoşuna giden bir e, iş parçası yerleşimi. Kalıpçılar daha çok kareye yakın e, parçalar işledikleri için bunu tercih ederler. Ama e, teknoloji olarak da işleri, yani talaşlı imalat teknolojisi olarak da içlerinden en iyisi yatay işlem merkezinde Talaşlar parçanın bağlanma pozisyonundan dolayı kendiliğinden dökülecektir. Ama dik işlem merkezinde çıkan talaşlar, tabii bu çıkan talaşlar hepimiz bildiği gibi, hepimizin bildiği gibi sıcak çıkıyorlar, yanık çıkıyorlar, daha sertleşmiş oluyorlar ve parçanın üstüne birikiyorlar dik işleme merkezinde. Bir havuz boşaltıyorsak havuzun içine birikiyorlar ve kesici takımın onu tekrar kesmesine sebebiyet verebiliyoruz. Oysa ki yatay işlem merkezinde otomatik olarak talaşlar kendiliğinden aşağıya dökülecektir. Bu ve buna benzer yatay işlemin birçok artıları, avantajları olmasına rağmen bir tane daha önemli bir şey daha eklemek lazım. Yatay işlem merkezlerinde paletler sökülüp dışarıya alınabilir. Yani ben şunu yapabilirim. Benim A diyelim A diye bir parça işliyorum, bir de B diye bir parça işleyeceğim akabinde. A parçasının fikstürleri tezgahın üzerindeyken ben aşağıda iki palet ilave fazla alarak B parçasının bağlama aparatlarını aşağıda tutabilirim. Ve A parçasının işlenmesi bitince hemen paletleri tezgahın üzerine koymak suretiyle direkt B parçasına işlemeye başlayabilirim. Oysa ki dik işlem merkezinde aynı işi yapabilmem için tezgahın tablasına kurmuş olduğum sistemi sökeceğim. A parçası için olan bağlama sistemini sökeceğim. B parçası için mevcut olan bağlama sistemini takacağım. Onları yeniden hizalayacağım, yeniden ayarlayacağım, sıfırlarını alacağım. Oldukça fazla zaman kaybedeceğim. Bazı işletmelerde bu kayıplar yarım günlere, bir günlere vardığını şahit oluyoruz. Bazen iki günü de bulduğu oluyor, aksilikler oluyor. Oysa ki yatay işlem merkezinde ben beş dakika içerisinde bir sonraki parçanın işlenmesine başlayabilirim. Parça farklı bile olsa. Çünkü az önce belirttiğim gibi magazin adedim de bol olduğu için her iki parçanın takımlarını da magazine dizebileceğim itibariyle programım hazırsa ben birkaç dakika sonra yeni parçayı işlemeye başlayabilirim. Dolayısıyla örneklerden ve bu mukayeselerden göreceğiniz gibi yatay işlem merkezi oldukça performanslı, oldukça daha fonksiyonel bir makinedir. Lakin nedense endüstrimizde dik işlem merkezi daha çok tercih edilmektedir. Şimdi bu yatay işlem merkezi ve dik işlem merkezi mukayesesine bir husus daha ilave etmekte fayda var. Genellikle müşterilerimize gerçekleştirdiğimiz ziyaretlerimizde onlara bu soruyu yönelttiğimiz zaman neden yatay işlem yerine dik tercih ettiğinizde bugüne kadar fazla doğru cevap alamadım ama birkaç firma bana şunu söyledi. Yatay işlem merkezine göre dik işlem merkezine parça bağlamanın daha kolay olduğundan, daha basit olduğundan bahsettiler.
E, çok da haksız değiller, doğrudur. Fakat yatay işlem merkezinde de e, belli bağlama aparatları kullanarak e, birinci bölümümüzde bahsetmiş olduğumuz e, piyasamızda hazır satılan fikstür elemanları, bağlama aparatları kullanılarak yatay işlem merkezinde de parçayı bağlamanın zorlukları oldukça kolay bir şekilde aşılabilir. Yani bu yapılacak birazcık fazla yatırım, tezgaha ilave küçük bir yatırımdan daha öte bir şey değil. Dolayısıyla hani bugüne kadar bana söylenen en mantıklı cevap buydu ve bunun da çaresi olduğu itibariyle yatay işlem kullanmak daha fazla performansımızı arttıracaktır.